Sizlerle beraber değişik bir oyun oynayacağız bu sefer. Yanımda Samet ve Yasin var.
Evet.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Fall Guys'ın amcaoğlu Stumble Guys oynayacağız.
Kanka ses, sen sesini kıssana biraz.
Evet, bakalım neler olacak.
Benim mi açık? Benim mi açık? Bir dakika kanka. Tamam sen başlat.
Evet arkadaşlar, bugün muhteşem bir oyun oynayacağız gördüğünüz gibi. Çok güzel bir oyun olacak. Siz de eğleneceğinizden yüzde yüz eminim.
Evet arkadaşlar.
Evet, başlatılıyor otuz iki kişiyle.
Samet duyuyor musun beni? Evet arkadaşlar, ilk defa oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bu sefer Yasin de kendi kanalına çekecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bunu Gökay T V kanalına atacağız.
Evet.
Samet çok heyecanlıyım. Ben bu oyunu bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, şu an Yasin ve e, Samet'le oynuyoruz. Bir de otuz iki tane farklı kişi.
Arkadaşlar Samet de kayıt alıyor.
Evet.
Aa!
Hepimiz kayıt.
Aa!
Aa, uçtum. Lan ha ha kendimi kurtardım.
Ya abi çok abi dur. Abi rezalet oynuyorum Samet. Abi on altı ne abi? Şaka mı? Samet şaka mı bu? on altı ne abi?
Beyler ben gidemiyorum ki. Lan.
Beyler çok iyiyim. Beyler.
Beyler ben de en kötüyüm lan. Lan. Arkadaşlar tekme tokat dövülüyoruz tamamen.
Abi şu. Abi abi gidiyorum. Abi gidiyorum. Gidiyorum. Gidiyorum.
Ya abi beni bir salın ya.
Gidiyorum. Abi çok eğlenceli oyun.
Abi çok eğlenceli de millet bitirdi lan.
Ne biçim? Oha! Gidiyorum.
Ben de gideceğim.
Lan aşağı düştüm. Allah kahretsin.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Ya hak.
Ya geliyordum finale, düştüm ya.
Hadi be. Evet arkadaşlar, kaybettik bu sefer. Ne yazık ki.
Ya abi ben saymıyorum ya.
Ya kaybettik.
Abi Samet çok zor oyun.
Samet kazandı mı? Samet kazandı mı?
Yok kazanmadı.
Tamam, biz çıkalım o zaman. Yeni bir oyun.
Abi bu ne? Kanka biz de oyun seçiyor. Kanka şu an oyunda mısın sen? He tamam.
Şu an Samet kazanmış mı?
Ay yok çık çık tamam.
Samet. Tamam, çıkalım.
Samet sen bizi partiye yine davet et kanka.
Şifreyi söylesin. Arkadaşlar bu da Among Us gibi şifre istiyor. Yani e, şeyin kuran kişinin şifresi. Bu şekilde giriyoruz.
Evet arkadaşlar, parti deyip söylesene bir daha şifreyi sen. Kanka üç dakika sonra bir de şey başlıyor.
Evet, hadi.
üç dakika başlasın. otuz sekiz sıfır yirmi beş. Başlıyor dedim, oyun başlayacak üç dakika sonra. Hadi. Arkadaşlar bence çok eğlenceli oyun, siz de indirip oynayabilirsiniz. Daha fazlası için altı beğeni üstü gelmesi lazım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, altı like üstü gelirse çekeceğiz.
Kadir sen de gel.
Ta şifre
Şifreyi söylesene kanka bir daha. otuz sekiz, otuz sekiz sıfır yirmi beş.
otuz sekiz sıfır yirmi beş.
Abi zor oyun değil mi?
Şu an. Geldim. Evet geldim.
Tamam kanka başlat. Evet ikinci maçımız. Dın dın. Evet. Aha ikinci oyun. İkinci oyun arkadaşlar. Ha, lütfen birinci... Ay ben de geçeyim. Kanka en önde gidenlerden biriyim. Top! Ya top resmen bana çarpmak için bekliyor ya. Çok iyi gidiyorum. Samet kanka finale ulaştım. Kanka üçüncü ya da dördüncüyüm. Samet seni gördüm, düştün kanka. Seni gördüm. Kanka.
Arkadaşlar soracaksınız niye Kadir oynamadı diye. Arkadaşlar oynayamadım, bir işim vardı. Ne yazık ki öbür el oynarız inşallah. Biz de Yasin'i izleyelim.
Aa. <laughs> Sen Kadir duyuyor musun? Evet abi ne zaman başlayacak hadi.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Yasin kazandı, Samet kazandı mı bilmiyorum. Samet kazandı mı Yasin?
Abi yok kazanmadı.
Samet de mi kazanamadı? Evet arkadaşlar, Yasin kazandı. Bakalım neler yapacak.
Abi inşallah birinci olurum.
Hadi bakalım. Birinci misin, sonuncu musun?
Aha.
Onu kim belirleyecek?
Kanka ortada mı durayım? Nerede durayım bilmiyorum ki. Tamam ortadayım.
Tamam. Sakinim.
Yasin hangisisin sen?
Benim ismim Player yirmi üç T beş G M H.
Seni bulmaya çalış...
O bomba.
Ha? Buldum play log A U A O beş mi?
Player yirmi üç T beş. Aa, bomba.
Ha bul buluyorum.
Açıyorum.
Player yirmi üç T beş, tamam. Buldum.
Samet.
Evet buldum Yasin'i.
Aa! Samet. Abi. Abi ne olur. İşte bu Samet. İşte bu Samet, geçtim. Ah, ah. Samet sekiz kişi. Kanka ben Player yirmi üç T beş G M H görürsünüz orada, sağdayım. Abi. Abi ne olur. Abi ne olur abi. Abi ne olur.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Yasin.
Arkadaşlar şu an finaldeyim.
Evet arkadaşlar. Bakalım Yasin yapabiliyor mu?
Abi bu ne? Abi inşallah kaybetmem. Kayacak mıyım? Kayacak mıyım?
Yasin seni izliyorum.
Oha! Samet bu ne? Abi geçemiyorum. Abi
Yasin dikkat et.
çok zor. Lan bir kişi diyor. Ya.
Yani birinciyi burada belirliyorlar.
Abi birinciyi burada. Abi kaybettim. Düştüm.
Yasin uçtu arkadaşlar.
Ha, devam devam devam. Abi şansa bala belki kazanacağım. Belki o da.
Hadi Yasin koş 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 koş.
Bence de. Açık konuşmak gerekirse evet. Aa, adam kazandı bile ama iyiydi ya. İyi performans.
Adam iyiydi ama adam çok iyi gitti ya. Senden daha iyi gitti.
Bence iyiydim abi.
Bence de iyiydin.
Evet abi çok zor. Nasıl yapıyorlar ki?
Evet arkadaşlar, eğer videomuzu beğendiyseniz altı like atmayı unutmayın. Samet'le videoları sevmişsiniz. Ondan dolayı Samet'le yeni bir video attık.
Evet arkadaşlar.
Bu videoya altı like gelirse bu oyunun devamı gelecek. Hatta bugün ya da yarın gelebilir. Her an hazır olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.